Maka kabilesi önceden Arjantin, Bolivya ve Paraguay'da yaşarken şimdilerde Paraguay Asunción'a yakın bir yerde yaşıyor. Onların en büyük ayırt edici özelliği yetişkin kadın ve erkeklerin hiçbir zaman saçlarını kesmemeleri. Nüfusları bin civarında şu anda. O yüzden çok uzun bir süre geçmeden bu kabile yok olup gidecek. Makalara Paraguay-Bolivya Savaşı sırasında Paraguay'a destek verdikleri için şu anda yaşadıkları yer devlet tarafından hediye edilmiş.
Uzaklardan sesler geliyor. Böyle patlama sesleri, havai fişek gibi. O tarafa doğru gidiyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Biz şu anda
Hoş bu. Evet, şu anda hızlı gitmemiz <laughs> lazım, hadi.
Evet, şu anda Maka kabilesinin yaşadığı yeri arıyoruz ama uzaktan sesler geldiği için o tarafa gideceğiz önce. Bakalım.
Bize yardımcı olacak biri de yok maalesef.
Go. Oh, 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 oh. Go go go. <laughs> Yürü yürü yürü. Kardan maçmış. Baya mahalle maçına denk geldik <laughs> yanlışlıkla.
Maça geldik.
Bak, kadın futbol maçı, kadın. <laughs>
Ama makaları görecektik.
Abi maça denk geldik ya.
Evet.
Kadınlar Futbol Ligi. Club Atletico Porvenir diye bir takım.
Evet ve biz yeşil beyazları tutuyoruz galiba.
Evet, biz yeşil beyazlardayız.
Herkes yeşil.
Az önce gol attık.
Aa bak, tişörtüm de yeşil.
Gördünüz mü? O kadar, o kadar Club Atletico Porvenirliyim.
Evet, fanatiyiz şu anda. Az önce de gol attılar, bir sevindik.
<laughs> Çok güzel ortam var burada ya. Biz kabile aramaya geldik. Ee, kabilenin mahallesinin yanında maç bulduk. O yüzden bunu çekeceğiz.
Burada hasta olmak ruh kaybı anlamına geliyor. Şaman üfleyerek, emerek ve ellerini üzerine koyarak ruhu yeniden ele geçirmeye çalışıyor ve kötü ruhlarını bedeninden çıkarmaya çalışıyor. Hala yapılıyor mu bilmiyoruz ama birisi öldükten sonra ceset taşlanıp dövülüyormuş. Bu bayağı eski bir şey gibi geldi.
Bitti, bitmedi zannettik de bitmiş. Üzüldüm şu an.
Maç kaç kaç onu da bilmiyoruz ha şu an.
Kaç kaç bence yenemediler. Yoksa daha büyük eğlence olurdu.
Evet, burası çıldırırdı bunlar ama Allah çocuk düştü.
Evet, ay.
<laughs> Çocuk düştü.
Bir aileden rica ettik, bizi Maka kabilesinin oraya götürecekler. Aslında, aslında tehlikeliymiş. Yarın gelin dediler. Saat beş oldu çünkü. Ama yine de bir on dakika on beş dakika yani.
Şimdi ablalar bize yardımcı olacaklar. Maka kabilesinin olduğu yeri göstereceklermiş. <laughs> Bizi arabaya bindirdiler.
<laughs> Ay çok tatlı değiller mi ya?
Hadi bakalım.
Bizi arabalarına aldılar şu anda Maka kabilesinin oraya götürüyorlar.
Vallahi ablam benim ya.
Ee, eşi çocuğu kaldı. Nerede? Aa, ablanın aynası yok. Ablanın aynası yok. Ayna yok arabada. <laughs>
Sandalyeleri de böyle arkaya koydu. Kapısı açık. Gidiyoruz öyle.
Makalar bildiğimiz dinlerin dışında şamanın iletişim kurabildiği doğaüstü varlıklara inanıyorlar. Ama aralarında Hristiyanlığa inananlar da oluşmuş zamanla.
Abla şimdi bizim için şuradaki insanlara makalar nerede diye sordu. İleride dediler. O tarafa doğru gidiyoruz.
Ay onlar da bilmiyormuş bak. Yardım etmek için o kadar uğraşıyorlar.
Evet, yardım ediyorlar şu anda.
Gerçekten tek tek soruyorlar ya. Çok da... Aki?
Ete. Aa, ete. Burada, burasıymış.
Ha burasıymış. Tuğlaların ardı.
Evet, oraya acaba nasıl geçeceğiz ya da geçebileceğiz mi?
Nasıl gireceğiz? Geçebileceğiz.
Burası akşam e, bu hanımefendinin kocası söyledi. Tehlikeli dedi, bugün gezmeyin dedi. Sonra bir şey olmaz on dakika gezelim dedik. Ama dedi onlar kokain falan kullanıyorlar. İşte çok aşırı alkol tüketiyorlar. Sıkıntı olur dedi.
Ha, yarın da gelin dediler.
Tabii yarın da, yarın da gelmeyin dedi.
Ha gelmeyin dedi.
Pazar, pazar olduğu için yine dedi çok alkollü olacaklar. Hep içiyorlar falan filan. Sizce sıkıntı olabilir dedi. Vay, aha da burası. Burasıymış. Hadi bakalım.
Hola.
Son turcos.
Documentaria?
Dokumenter para, para YouTube.
¿Quieren, quieren documentar?
Dokument, dokumenter. Belgesel çekiyoruz.
Kabile reisi geliyor galiba.
Büyük ihtimalle reis bu arada.
Abi geliyor.
The chef.
Evet, reis gibi duruyor.
Espera.
Galiba şu an gelen kişi kabilenin şefi.
¿Quieren, quieren
Hola.
Hola, hola.
documentar para YouTube?
Yeah.
Son turcos. Si es que se puede.
Hola. Vallahi gerçekten bizim için konuştular şu an.
Vallahi kab Sanırım o da tip.
Girişteki şu abiyle.
Tipe bakarsak biraz şef gibi duruyor. Burası şimdi Maka kabilesinin yaşadığı yer. Yine Şimdi burası Maka kabilesinin yaşadığı yer. Burası bir komün. Böyle küçük küçük her yerde bir sürü evler var. Çok fazla içine giremeyeceğiz ama çünkü herkes şu an bize bakıyor. Biraz gerildim ben.
Ben de gelelim ama sordum az önce, video çekebilirsiniz dediler, sormuş.
Hı. Permiso? Sí, sí. Muchas gracias.
Sorun olmuyor.
Genelde sanırım o şef olduğu için izin verdi ve biz rahatız şu anda. Ama herkes tabii yine bize bakıyor. Bak burada kalelere baksanıza. Tahtadan kale yapmışlar. Bunlar da oynuyorlar.
Bu tarafta evler var bak, bu tarafta
Bak böyle ara sokaklara doğru girebiliyorsunuz. Küçük küçük böyle evler var.
sıra sıra evler.
O taraflara geçebilme şansımız yok gibi <laughs> geliyor bana şu an.
Biri bizle gelse, ha geliyor.
Bir tık gerildim ama bakalım yardımcı olacaklar mı o tarafa doğru? Ah, aquí, muchas gracias. Bu tarafa doğru girebiliyoruz. <laughs> Oradakiler kaçtılar bir anda. Hola. Hola.
Hola.
Buenas.
Hola.
Hola. Hola. Burada da kadınlar voleybol oynuyorlar. Hola.
Makalar İspanyolcayı çok az konuşabiliyor ve kendi dilleri olan Matacoan konuşuyorlar. Makalar önceden avcı toplayıcı bir kabileymiş ama zaman geçtikçe tarıma yönelmişler. Şimdilerde hem tarım hem de gelen turistlere sattıkları el sanatlarıyla geçimlerini sağlıyorlar. Avcılık, balıkçılık ve bal toplamak erkeklerin işi. Toplayıcılık ve dokuma da kadınların işi Maka kabilesinde.
Quince mil.
Quince cada uno.
Quince mil. Tanesi on beş bin dedi. Yani tanesi iki dolar. Burası turistik bir yer değil bu arada arkadaşlar. <laughs> Onu da belirteyim, sıfır turistik bir yer yani. Hiç öyle bir ortam yok bence. Kabile şefi abimiz bizi gezdiriyor. Bunlar yaşadıkları evler. E, nüfusları toplamda e, bin bin yüz civarı kalmış Makaların ve artık neredeyse yok olma seviyesine gelmişler. Çok eski bir kabile. Şimdilerde daha şehir taraflarında yaşıyorlar. Burada, Ciudad del Este ve bir iki şehirde daha.
Makalar ayinlerini yabani meyvelerin olgunlaştığı, bol miktarda balın toplandığı ve bol erzağın olduğu yağmur, me- yağmur mevsimlerinde yapıyorlar. Kızlar belli bir yaşa geldiklerinde bazı sınavlardan geçiyorlar. Sonrasında da kadınların sopalarla dans ettikleri bir tören gerçekleştiriyorlar. Daha sonra da doğaüstü varlıklar kılığına giren erkekler ve kızlar beraber içki içiyorlar. Birlikte içmek en önemli etkinliklerinden biri.
Abajo, así.
Aa, böyle bağlanıyor.
Para danza también.
Aa, dansa?
Sí.
Dansa.
Aa, dans ediyorlarmış.
<laughs> Okey, dans ediyormuş.
Ese
Ya bak burada yine müzik aletleri var.
Eso con la música también.
Hı hı.
Pero ese otro instrumento. Había una fiesta que sí,
<laughs>
sí,
Tüyleri var.
Evet.
plumas de gallina, eh, pintado.
Hı hı. Güzel.
<laughs> Sana takalım dediler.
Bana takın.
Ajá.
<laughs> Ne güzel oldun ha.
Con instrumento.
İyi. Enstrumento danza. <laughs> Bak ayağına bile geçirdiler. <laughs> <laughs> Lili bu yana. Oo, bir sürü şey var.
A ella, ella.
Böyle şeyleri de işte yapıp şehre gittiklerinde bunları satıyorlar. Yani böyle e, deniz kabuklarından
Okyanus.
Collar, collar.
deniz kabuklarından falan kolye yapıyorlar.
Tam topladık. Aa
Mar.
Farklı farklı.
baksana.
Hmm.
Ese de.
Ne güzel.
Böyle bunları yapıp işte para kazanıyorlar.
Aa bak balık.
Evlilik teklifi her zaman kadınlardan geliyormuş. Daha önce hiç görmediğimiz bir şeydi. Boşanmalar çocuk olmadan önce oluyormuş ama çocuk olursa çok nadirmiş.
<laughs> Abi bize dedi ki size hediye vereceğim dedi. Şunlardan hediye veriyor şimdi.
Tamam. Şunu al.
Sácalo.
Ha.
Ay.
Este llevar, este.
Şimdi hem biz saat akşamüstü beş gibi geldik hem de e, burası şöyle turistik bir yerde. Burası bir komün. Burada yaşıyor insanlar. Çok fazla da diplerine giremeyeceğiz gibi görünüyor. En fazla.
Yok, eve ev için izin aldım şu anda, eve girebileceğiz.
Aa. Aa, okey.
Hı hı, götürüyor şu an.
Tamam. Eve gelebilecekmişiz. Burada teyzeler ve amca bir tane oturup <laughs> voleybol izliyorlar. Basketbol topuyla oynuyorlar voleybolu.
Voley.
Voley. <laughs> Basketbol topuyla voleybol ya. Tekrar köy meydanına geldik. Abla da bizi orada oturmuş izliyor ya. Kıyamam. Teşekkür ederim ablaya da valla. Onun sayesinde oldu her şey.
Más allá.
Ha, uzakta, okul uzakta ama zaten kapalı şu anda. Ev yok. He.
Şuradan birkaç tane daha bir çek.
Tamam, sen çek. Vallahi biz e, çekmeye çalıştık arkadaşlar. Bu kadar oluyor. Daha fazlasına izin vermediler. Hani geldiniz gördünüz işte böyle bir ortam dedi adam. Yani çok da uzatmıyorlar. Bir de akşam oldu. Hem onlar bir sıkıntı çıksın istemezler hem de tam başka kadınlar bizi buraya getirdiler. O yüzden bu da böyle video oldu. Gelip Maka kabilesinin insanlarını da görebildik. En azından nasıl insanlar olduklarını anladık. Çok tatlı insanlarmış. Az önce neler yaşandı ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Biz az önce futbol maçı izliyorduk. Sonra bir anda kendimizi Maka kabilesinin içinde bulduk.
Ay araba geliyor. <laughs>
Şimdi Roster'e dönüyoruz.
Evet. Onlar bize yardım etti.
Ciao hadi. <laughs> Muchas gracias. Onlar sayesinde oldu. Vallahi sağ olsunlar.
Evet. Biz Maka kabilesini görmek istediğimizi söyledik. Onlar da geç vesaire dediler. Bunu açıklamıştık zaten. Sonra e, bilmiyorum, bizi bir anda götürüverdiler.
Çok iyiydi ya vallahi.
Çok iyilerdi.
Çok tatlı insanlardı.
Gezdik geldik bak kırk dakikada.
Yani Hiç beklemediğimiz bir gün yaşadık şu anda. Çok da güzeldi. Yani kabileyi aramaya gelip maç izleyip falan filan hoş güzeldi. Bu da evet.
Maçı hiç beklemiyorduk. Bir anda kadınlar turnuvasına denk geldik.
Yani sesler falan geldi. Davul, davul, davul zurna sesleri falan ona geldik aslında. Bir anda böyle bir ortama düştük. Böyle bir video oldu. Biraz hem ondan hem ondan oldu.
Araba geliyor. Uber mi acaba?
Bilmiyorum. Bakacağım şimdi, Uber çağırdık çünkü biz.
Evet.
Ve çok fazla sinek var. Biz kaçıyoruz artık arkadaşlar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz buraya kadar izlediğiniz için. Bundan bir sonraki videoda
Evet. Görüşmek üzere.
nasıl aklı çıkıyor, korkuyor. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hadi bay bay.
Bye.